Değerli arkadaşlarıma Nejdet Sançar ve Atsız'ın mezarı başından saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Esenlikler diliyorum. Değerli arkadaşlar, bugün bildiğiniz üzere 22 Şubat 2022, yani Nejdet Sançar'ın aramızdan ayrılışının 47. yıl dönümü. Bugün mezarı başında Bir canlı yayın yaparak hem Nejdet Sançar'ı anmak hem de anlatmak istedim. Kısa bir canlı yayın olacak çünkü bildiğiniz üzere biz zaten önemli günlerde, önemli noktalardan <clears throat> gündeme dair canlı yayınlar yapıyoruz. Bazen bu canlı yayınlar 40 dakikaya, 1 saate kadar ulaşabiliyor. O yüzden şimdi kısa bir canlı yayın yapıp Nejdet Sançar'ı anmak istiyorum. Dediğim gibi daha önce de buradan defalarca canlı yayın yaptık. Hem Nejdet Sançar'ın mezarı başından hem Atsız'ın hem de 3 Mayıs'la ilgili daha önce canlı yayınlarımız oldu. Hatta Reşide Hanım'ın ve Afşin'in mezarları başından da canlı yayınlar yapmış idik. Değerli arkadaşlar, Nejdet Sançar kimdir? İlk başta oradan başlayalım. Nejdet Sançar bizim fikir teorisyenimizdir arkadaşlar. Hayri Yıldırım Hoca'nın tespiti ve değerlendirmesi üzerine söylüyorum bunu. Bizim fikir teorisyenimizdir. Yani Türkçülük fikrini anlatan, aktaran, Türkçülük fikrini yayan, geliştiren, öğreten kişi anlamında düşünebiliriz bunu. Çünkü arkadaşlar bir fikir ne kadar güçlü olursa olsun sadece kalplerde, sadece zihinlerde tıkılı kalmışsa ya da belli bir alanda sıkışmış kalmışsa bunun etkisi dışarıya olmaz. O yüzden bunları birilerinin yayması, anlatması gerekir. İşte Nejdet Sançar bunun en önemli, Atsız'ın deyimiyle en önemli tümenlerinden biriydi. Yani Türkçülüğün en önde çarpışan en önemli tümenlerinden, savaşçılarından biriydi. Bildiğiniz üzere Atsız Nejdet Sançar'ın ölümü üzerine hem bir şiir hem de bir Ötüken'in Mart sayısında çok duygu yüklü bir yazı kaleme alıyor. Orada da Nejdet Sançar'ı tanımlıyor. Onun ölümü diyor benim için yalnızca bir ülküdaş kaybı değildir. Ondan bir kardeş kaybı değildir. Ondan daha öte bir ülküdaşın kaybıdır diyor. Yani Nejdet Sançar'ın önemini buradan da aslında anlayabiliriz. Çünkü arkadaşlar dediğimiz üzere Nejdet Sançar bu fikri yayan, anlatan, öğreten, aktaran, bu fikri geniş kitlelere çeşitli yollarla öğreten kişidir. Bunu nerede görüyoruz? Nejdet Sançar'ın gittiği her yerde bunu görüyoruz. Örneğin Zonguldak'ta görüyoruz, örneğin Sivas'ta görüyoruz, örneğin Ankara'da görüyoruz, örneğin askerlik yaptığı Çanakkale'de bile görüyoruz, örneğin öğretmenlik yaptığı Balıkesir'de görüyoruz, İstanbul'da yaşadığı dönemlerde görüyoruz. Bunların birçoğuna şahit olmuş, öğrencilerinden, arkadaşlarından birçok kişiyi tanıyorum, birçoğuyla da görüştüm. Nejdet Sançar'ın nasıl teşkilatçı, nasıl iyi bir yayıncı olduğunu hepsi anlattı, hepsinden birebir de dinledim ve biz de az çok bunları biliyoruz. Bildiğiniz üzere Nejdet Sançar gittiği her yerde dergiler çıkarmıştır, çıkan dergilere yazılar yazmıştır. Hatta farklı yerlerde çıkan dergilere de defalarca yazılar yazıp yollamıştır. Gittiği yerlerde teşkilatlanmaya çalışmıştır. Çeşitli derneklerde, Türkiye Milliyetçiler Birliği olsun, Türkiye Komünizmle Mücadele Derneği olsun, Türkçüler Derneği olsun, bunların tamamında görev almış bir kişidir. Hatta Türkçüler Derneği'nde bir süre genel başkanıdır.
İşte arkadaşlar, Nejdet Sançar bu denli hayatı boyunca Türkçü yaşayıp Türkçü ölen kişilerdendir. Tabii ki buna bir de 44 davasını eklememiz gerekir. Nejdet Sançar, arkadaşlar unutmayalım, 44 davasının 2 numaralı sanığıdır. Atsız, Nejdet Sançar. Bütün her şeyde başı çeken bu ikisidir. Bir diğer husus da bu davayla ilgili 1,5 yıl devam eden bu davanın bütün safhalarını burada anlatmamız zaten mümkün değil. Ancak bir diğer hususu söylemek istiyorum. 44 davasında yargılanan sanıkların, tabii sanık derken burada hukuk diliyle konuşuyoruz sanık kelimesi. Onlar bizim için birer Türkçü kahramandır. Tabii Türkçü ölemeyenler de var içinde, hepsi için söylemiyorum. 44 davasında yargılanan sanıkların arkadaşlar yalnızca iki tanesi görevlerine geri döndürülmedi. Bunlardan biri Atsız, diğeri de Nejdet Sançar'dır. Diğerlerinin hepsi davanın bittiği 31 Mart 1947 itibarıyla parça parça peyderpey zamanla görevlerine döndüler. Ancak Atsız ve Nejdet Sançar hiçbir hukuki engel olmamasına rağmen görevlerine geri dönemediler. Kütüphane memuru olarak ömürlerini sürdürmek durumunda kaldılar. Yani öğrencilerden uzak tutuldular. Türkçü bir nesil yetiştirilmesine engel olunmak istendi. Ve gözetim altında, kütüphanelerde gözetim altında tutularak emekli oluncaya kadar bu şekilde yaşamalarına 47'den sonra yapılan hukuki, anti hukuki uygulamalar sebebiyle yaşamalarına sebep oldu. İşte arkadaşlar, Nejdet Sançar bizim ilk büyük Türkçülerden <clears throat> günümüze gelen Türkçülüğü anlatan, <clears throat> aktaran bir kişi olarak çok önemli bir Türkçülük tarihinde rol üstlenmiş bir büyüğümüzdür. Ömrünün sonuna kadar <clears throat> hatta öldüğü gün yazı makinesinde bile, yani daktilosunda bile Türk-İtalyan Savaşları'nın bir sayfası takılı olacak kadar son nefesine kadar Türkçü yaşamış ve Türkçü ölmüştür. Umarım hepimize Gök Tanrı <clears throat> bize nasip ettiği Türklükten sonra böyle bir Türkçü mücadeleyi de nasip etsin. Çünkü <clears throat> arkadaşlar, Türkçü olmak zor değildir. <clears throat> Affedersiniz. Türkçü yaşamak da zor değildir. Ama ölünceye kadar Türkçü mücadelenin içinde bulunmak ve Türkçü ölmek hakikaten çok zordur. İşte bugün o yüzden Atsız'ın ve Nejdet Sançar'ın mezarı başındayız. Türkçü yaşayıp Türkçü öldükleri için, Hayri Yıldırım Hoca'nın deyimiyle, ifadesiyle ya da değerlendirmesiyle söylüyorum. Bunlar Türkçü yaşayıp Türkçü ölen ve hakikaten çok bedel ödeyen insanlardır. Bu bedellerin en büyüklerinden birini tabii ki Nejdet Sançar ödedi. Atsız ve Nejdet Sançar. Nejdet Sançar bildiğiniz üzere oğlunu kaybetti. 44 davasında tutuklu olduğu dönemde maaşının yalnızca 1/3'ünü alabilen eşi Reşide Hanım'ın o dönemde hamile olması ve çocuğunu iyi besleyememesi sebebiyle Afşin bildiğiniz üzere Kasım 1960 yılında daha henüz 16 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. O dönemde kalbi hastalıklı olarak doğmuş ve Bu fark edilememişti uzun yıllar. Zaten Sançar'ın, Afşin Sançar'ın fotoğraflarında da Afşin'in çok zayıf, bir deri bir kemik adeta olduğunu görürüz. İşte çocuğunu bile kaybetmiş olmanın verdiği üzüntüye rağmen, hatta akabinde işsiz olmanın, hatta görevinden atılmanın, ayrılmanın, başka görevlerde çalıştırılmak zorunda bırakılmanın, hatta kısmi felç bile geçirmesinin yanında Nejdet Sançar, herhalde bunlardan herhangi biri bizim başımıza gelse dünyamız yıkılır. Nejdet Sançar Türkçü mücadeleyi sonuna kadar devam ettirmiş bir kişi. Bir canlı yayın kısa olacaktı arkadaşlar. Kısa bir canlı yayın olacaktı. O yüzden fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden buradayız. O yüzden Nejdet Sançar'ı anıyoruz. O yüzden Nejdet Sançar'ın huzurundayız. O yüzden önünde saygıyla eğiliyoruz. O yüzden Nejdet Sançar'ı her zaman aklımızda, gönlümüzde taşıyoruz. Kalbimizde taşıyoruz. Her zaman eserlerin bulunduğu evler, eserlerinin bulunduğu zihinler, kalpler, gönüller aslında Nejdet Sançar'ın birer de evidir, birer yeridir, yaşadığının da bir kanıtıdır. Zaten burada vefatı üzerine bulunmamız da onun yaşadığının bir kanıtıdır. Çünkü unutulunca insanlar ölüyor arkadaşlar. Biz unutmazsak, biz yaşatırsak, Türkçü olarak her zaman anarsak Nejdet Sançar da her zaman yaşar. İşte bu vefayı göstermek gerekir. Bizim Türkçüler Birleşiyor olarak zaten hareket noktalarımızdan biri de bu. Biz vefasız bir hareketin yaşayamayacağını düşünüyor ve bunu söylüyoruz, buna inanıyoruz. O yüzden Nejdet Sançar'ın da bugün mezarı başından böyle bir canlı yayın yaparak sizlere konuk olmak istedik. Daha önce dediğimiz gibi defalarca buralardan canlı yayın yaptık. Şimdi Nejdet Sançar'ın mezarında yazan yazıya dikkat etmişsinizdir. Türk ırkı sağ olsun. Bu Nejdet Sançar'ın bildiğiniz üzere bizim adeta bir manifestomuz olan 1944 ırkçılık Turancılık davasında yaptığı savunmanın son cümlesidir. <clears throat> Türk ırkı sağ olsun. Bu mezarın ön yüzünde de canlı yayına başlamazdan evvel gösterdim. Atsız'ın Sançar için yazdığı o güzel şiir yer alıyor. Ömrünü Türklük için harcadığını ve bütün zorluklara yalnız güldüğünü, ama burada çok önemli bir kelime var. Yalnız güldü diyor Atsız. Bunu söylüyor. Bunu ifade eden bir şiir yer alıyor. Burada sadece gülüp geçti, mücadeleye devam etti anlamı da çıkar. Burada bütün mücadeleyi tek başına verdi. Yılmadan mücadeleye devam etti. Bizim yanımızda olup da bizden olmayan, bize destek vermeyenler oldu ya da vardı gibi anlamlarda çıkabilir. Tabii Atsız bu hususta çok mahir bir insan. Kelimelerle, Türkçeyle çok iyi kelimeleri kullanabilen, Türkçeyi çok iyi kullanabilen bir insan. Değerli arkadaşlar, Aramızdan ayrılışının, ölümünün ya da vefatının demiyorum. Çünkü halen daha yaşadığını biliyoruz Nejdet Sançar'ın. Aramızdan ayrılışın 47. yıl dönümünde Nejdet Sançar'ı, Atsız ve Nejdet Sançar'ın mezarı başından bir canlı yayın yaparak anmak istedik. Hatırlamak, hatırlatmak, sizlere aktarmak, evlerinize konuk olmak istedik. Burayı daha önce defalarca söyledim. Burası Karacaahmet Mezarlığı. Karacaahmet Cemevi var yan tarafta, Cemevi'nin yanında cami var. Caminin hemen yanında da mezarlarımız yer alıyor. Buraları bilin, buralara gelin, buralardan fotoğraflar paylaşın. Gündemde her zaman Atsız, her zaman Nejdet Sançar olsun, olmalıdır da. Çünkü arkadaşlar yediğiniz içtiğiniz her zaman söylüyoruz, sizin olsun. Yediğiniz yemeği, içtiğiniz kahveyi merak etmiyoruz ama mesela Atsız'la ilgili düşüncelerinizi, Nejdet Sançar'la ilgili düşünce veya değerlendirmelerinizi ya da bu husustaki paylaşımlarınızı çok merak ediyoruz. O yüzden değerli arkadaşlar tekrardan aramızdan ayrılışının 47. yıl dönümünde Atsız ve Nejdet Sançar'ın mezarı başından bütün arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi bütün arkadaşlarıma sunuyorum. Esenlikler diliyorum. Tanrı Türk'ü korusun diyorum arkadaşlar.